1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi konumuz çok önemli. Evet arkadaşlar, bakkaldan aldığınız yumurtalar. Yumurta. Peki yumurta ne işe yarar arkadaşlar? Yumurta ne için, sizce ne işe yarar? Ben bu buluşu buldum. Yumurtada da yoğun miktarda gaz var arkadaşlar. Gerçekten. Üstelik yanıcı ve patlayıcı. Sobaya attığınız zaman patlıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bunda yanıcı gaz var. Çünkü fosil niyetine geçiyor. Bir yumurta fosil anlamında. Bunu bütün yumurtalarda düşünebilirsiniz. Deve kuşu yumurtası. Peki hani bu atıyoruz ya arkadaşlar, çöplere atıyoruz bu yumurtalarımızı, çöplere atıyoruz. Bunları değerlendirmek mümkün mü? Bunları gaza dönüştürmek mümkün mü Sayın Başkanım, size rica ediyorum. Yani bu fosiller hayatımıza geri dönebilir. Ölü hayvanlar vesaireler hayatımıza geri dönebilirler. Ve hayatımızda büyük yerler tutarlar. Ben bunları daha önce Kwai'de de açıkladım. TikTok'ta da açıkladım. TikTok'ta da benzer videolarım var. Kwai'de de benzer videolarım var. Bilim videoları vardı. Onlar tabii askeriye bağışladım hepsini arkadaşlar. Bu buluşum da askeriyenin arkadaşlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti askeriyesinin. Onu belirteyim. Ben bunu şartlı olarak bağışlıyorum. Ve bu buluşlarımızın değerlendirilmesini istiyorum. Dünyanın sağlığı adına ve kişisel ihtiyaçlarımız adına. Yani yumurtayı mesela belli bir şeyin içine, yatağın içine gömdüğünüz zaman, ağzına da bir hava bıraktığınız zaman o şey yaptıkça daha çok gaz üflemeye başlar. Yukarı çıkan gazı topladığınız zaman, kuyunun içindeki yukarı çıkan gazı topladığınız zaman etrafı izole edilmiş olmalı tabii. Yani toprağa sızmamalı. O zaman elinize korkunç bir yakıt geçiyor. Yani bildiğiniz araba gazı. Aynı şey tabii yılan ölüsü, hayvan ölüsü, insan ölüsüne de geçerli bunlar. Gaz, yakıt, yani yakıt fosil niyetine geçiyor. Eskiden dinozorlar sağlıyordu bunu. Dinozorlar büyüktü.
Şimdi de onların yerine var, balinalar alıyor ama balinalar aşağı yukarı yeniyor yani. Yenmeyenleri de var tabii mesela. Bunlar fosil yakıt olarak kullanılabilir. Fosil yakıt üretmek elinizde arkadaşlar. Dediğim gibi bir kuyu, bardak gibi kuyu, huni, kafasında bir huni ve huniden çıkan gazı aldığınız zaman size doğal gaz oluyor arkadaşlar. Ve yanıcı gaz oluyor. Onun miktarını ayarlamak bilim adamlarına kalıyor. İçine bir bazı maddeler katıyorlar. Azot mazot katıyorlar falan filan. Değerini düşürüyorlar, değerini yükseltiyorlar. Yani bunu yapmak Türkiye'de mümkün arkadaşlar. Bu da bir sektör. Bu da size Ali Ersin Varol'un hediyesi. Allah'a emanet olun. Çok saygılar efendim. Umarım askeriyem değerlendirir bunu. Para çok bunda. Ben size söyleyeyim. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim.